Arkadaşlar merhaba, herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Yazılı videolarımızdan sadece çekimini yapmadığımız 9. sınıflar kalmıştı. Arkadaşlar o arkadaşlarımıza da videoyu şimdi paylaşıyoruz. O zaman 2021-2022 Din Kültürü Ahlak Bilgisi 9. sınıf 2. dönem 1. yazılı arkadaşlar DinHane farkıyla sizlerde. Arkadaşlar hemen sorulara bakalım. Doğru yanlış arkadaşlar sorularımıza başlayalım. Birinci soru, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kadar bütün peygamberlerin insanlığı davet ettiği kurtuluş yolunun adı, ortak adı yani İslam'dır. Evet arkadaşlar, bu doğru bir bilgi olacak. D diyoruz. İkinci soruya bakalım. İnsan Rabbini tanımak ve ona ibadet etmek için yaratılmıştır. Ayet-i kerimede وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ diyor. Yani arkadaşlar o zaman doğru bir cümle. Hemen üçüncü soruya bakalım. İslam'a göre ibadet kavramı vakti ve şekli belirli olan ibadetlerle sınırlı değildir. Bakın dikkat edin, değildir. Doğru. Arkadaşlar bizim anladığımız namaz, oruç, zekat, hac ibadetinin dışında gündelik hayatta yaptığımız salih amellerde ibadetler kapsamında değerlendiriliyor. O zaman sadece şekli ve vakti olan ibadetlerle sınırlı değildir. Doğru. Dördüncü soruya bakalım. İslam'a göre Allah'ın Celle Celaluhu'nun rızasını kazanma niyetiyle yapılan her güzel iş ve davranış salih amel olarak nitelendirilir. Az önce söyledim ve ibadet olarak kabul edilir. Yani doğru. Beşinci soru, mübah, helal ve caiz kavramlarıyla birlikte kullanılır arkadaşlar. Mübah doğru bir kavram. Altıncı soru, mekruh, Hazreti Peygamber'in sünnetinde bulunmayan herhangi bir davranışın ibadet olarak uygulanmasıdır. Yanlış arkadaşlar. Burası ne olacak? Bid'at. Yani Peygamber Efendimizin sünnetinde olmayan, dine sonradan giren davranışlar. Yedinci soru, örf ve adetler bir toplumun duygu, düşünce, tutum ve davranışlarını belirleyen yazılı kural ve uygulamalardır. Bakın dikkat edin arkadaşlar. Yazılı diyor. Yazılı değil, yazısız olacak. Dolayısıyla bu da nedir? Yanlıştır. Bir sonraki soru 8. soru, Kur'an-ı Kerim'de ihlas, Allah'a gönülden samimi olarak ibadet etmek, samimiyet yani hem şirke hem riyaya zıt bir anlam taşır. Doğru, çünkü ihlasın karşılığında karşıt anlamı riyadır, gösteriştir. İhlas samimi olmaktır. O zaman doğru bir bilgi diyoruz.
9. soru, manevi değerler bir toplumun kültürel, tarihi ve bilimsel ürünlerini içerir. Hayır arkadaşlar, manevi değerler değil. Bu ne olacak? Maddi değerler yanlış olacak. Manevi değerler insanın örf, adet, duygu ve düşünce ve davranışlarını ifade ediyordu. O zaman yanlış bir cümle. 10. soru, ahlak akıl sahiplerini kendi istek ve hür ve iradeleriyle hayırlı olan şeylere sevk eden ilahi emirler bütünüdür. Bakın arkadaşlar, ahlak diyor. Bu nedir? Yanlış olacak. Burası ne olacak o zaman? Din diyeceğiz arkadaşlar. Din çünkü insanı akıl sahiplerine hitap ediyordu. Kendi istek ve arzularıyla hayırlı şeylere sevk ediyordu arkadaşlar. Hemen bu bölümü tamamladıktan sonra ikinci bölümde aşağıdaki soruları cevaplamamız isteniyor. Şimdi bu sorulara bir bakalım arkadaşlar. Şimdi birinci soruda kulluk ve ibadet anlamına gelen kavram hangisidir arkadaşlar? Abid mi, mabut mu? Tabii ki abid diyeceğiz. Peki gençler, ikinci soruya bakalım. Dinin emirlerini yerine getirmek ve yasaklarından kaçınmakla sorumlu tutulan kimseye denir. Arkadaşlar ne diyorduk? Buna mükellef diyoruz arkadaşlar. Ef'al mükellefin, mükellefin fiilleri demek. Üçüncü soruya bakalım. Her Müslümanın kendisinin yerine getirmek zorunda olduğu farzlara bizzat kendisinin yerine getirdiği farz-ı ayın, farz-ı kifaye bir grup Müslümanın yerine getirmekle diğerlerinin üzerine sorumluluk kalkmasıydı. Dördüncü soruya bakalım. İbadet edilen yer, ibadethane, tapınak anlamına gelir arkadaşlar. Yani ibadet ettiğimiz bizim mabet camilerimizdir. Mabut ibadet edilen anlamındadır. Beşinci soruya bakalım. Farz seviyesinde olmayan fakat sünnetten daha kuvvetli olan dini hükümler arkadaşlar vacip diyoruz. Mendup değil arkadaşlar. Altıncı soruya bakalım. Hazreti Peygamber'in farz ve vacibin yanı sıra devamlı yaptığı, bakın devamlı yaptığı, çok az terk ettiği nedir arkadaşlar? Sünnet-i müekkede davranış ibadetlerdir. Örnek verecek olursak arkadaşlar, Peygamberimiz misvak yani diş fırçalamayı çok az terk etmiş. Sabah ve öğle namazının sünnetleri, gene cemaatle namaz kılmak, kamet, bunlar Peygamber Efendimizin çok az terk ettiği sünnetlerdir. Yedinci soru, dinen yapılması kesin ve bağlayıcı olmaksızın istenen ve terk edilmesi kınanmayan işleri ifade eder arkadaşlar. Dinen yapılması kesin ve bağlayıcı değil. Dolayısıyla terk ettiğinde de arkadaşlar herhangi bir günah, herhangi bir kınama olmayan işler menduptur.
İslam'a göre haram olmadığı halde istenmeyen, hoş görülmeyen söz ve davranışlar nedir arkadaşlar? Mekruhtur. Hoş görülmeyen davranışlar. Yani örnek veriyorum, haram değildir. Mesela camiye arkadaşlar soğan ve sarımsak yiyerek gitmek, gene kirli çoraplarla gitmek arkadaşlar haram değildir ama dinen hoş görülmemiştir. Arkadaşlar 9. soruya baktığımız zaman İslam'a göre, pardon özür dilerim, Allah'ı görüyormuşsun gibi ona kulluk etmek nedir arkadaşlar? İhsan kavramı içerisinde değerlendiriliyor. 10. soru, Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmaksızın ona ibadet etmek. Arkadaşlar Allah'a ibadet etmek İslam kelimesinin anlamıyla aynı anlama geliyordu. İman ise Allah'a güvenmek, Allah'a bağlanmak, inanç duygusu anlamına geliyor. Arkadaşlar bu bölümü de böylelikle tamamladıktan sonra kavramları arkadaşlar kafamıza tam yerleştirmiş olduk. Hemen açık uçlu sorulara bir bakalım. Bizi açık uçlu sorularda neler bekliyor? Evet, açık uçlu sorularımızda gençler bizleri ne bekliyor? İbadetlerde temel ilkeler nelerdir? Kısaca açıklayınız diyor bize. Şimdi arkadaşlar birinci olarak diyeceğiz ki Kur'an ve sünnete uygunluk. İkinci olarak niyet diyeceğiz gençler. Üçüncü olarak ihlas diyeceğiz. Kur'an ve sünnete uygunluk. Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de ibadetler hakkında değil mi? Gerekli bilgiler verilmiştir. Ancak ibadetlerin yapılışı Hazreti Peygamber'in rehberliğine bırakılmıştır. O zaman Kur'an-ı Kerim'de ibadetler hakkında bilgi verilmiştir diyoruz. İbadetlerin yapılışı Hazreti Peygamber'in rehberliğine bırakılmıştır. Niyet olarak ne diyeceğiz arkadaşlar? Niyet. İbadet edenin niyeti değil mi? Gösterişten uzak. Sadece Allah için yapılmalıdır. İbadetler gösterişten uzak, Allah için yapmak. Üçüncü olarak ihlas, tutum ve davranışlarda sadece Allah'ın hoşnutluğunu gözetmek. Evet arkadaşlar, böylelikle birinci soruyu bitirdik. İkinci soruya bakalım. Efali mükellefin. Mükellefin arkadaşlar fiilleri nelerdir? Farz, değil mi? Vacip, sünnet, mendup ya da müstahap da deniyor. Arkadaşlar haram helale dikkat edecek değil mi? Mekruh. Arkadaşlar bunlar mükellefin fiilleri. Sünneti de ikiye ayırıyoruz. Sünneti müekkede, sünneti gayri müekkede. Farzda farz-ı ayın ve farz-ı kifaye olarak ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Ve böylelikle arkadaşlar videomuzu tamamlamış olduk. Hazırlığa girmeyen arkadaşlara DinHane olarak başarılar dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.